dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı Yer İstanbul. İstanbul Levent'teki Sabancı Center, üst düzey güvenlikli bir bina. Ama o gün, her şey ters gitti. Sabancı Center'a sızan üç D H K P C militanını Sakıp Sabancı'yı bulamamaları üzerine Özdemir Sabancı, Haluk Görgün ve Nilgün Hasefe'yi öldürdüler. Saldırganlardan biri, Fehriye Erdal. Ama asıl şok edici olan şu, Fehriye, bina güvenliğinde çalışan bir görevlinin sevgilisiydi. Onun sayesinde kartlı geçiş sistemiyle içeriye sızdı. Plan haftalar öncesinden hazırdı. İçeri girip, üç kişiyi infaz ettiler, sonra kaçtılar. Polis alarmı verdi, ülke karıştı. Ama Fehriye çoktan yurt dışına kaçmıştı. Yıllar sonra terörist Fehriye Belçika'da ortaya çıktı. Ama Türkiye'nin tüm taleplerine rağmen, insan hakları gerekçesiyle iade edilmedi. Hala dışarıda, hala serbest, her konuda her olayda bizlere medeniyet dersi veren Avrupa'nın ikiyüzlülüğü ortada. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?